Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi'nin Tevratül Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi yetmiş sekizinci ayet okuyoruz. İçlerinden bazıları okuma yazması bulunmayan avam tabakası olup kitap yani Tevrat hakkında bildikleri şeyler kuruntulardan ibarettir. Onlar sadece zan ve tahminde bulunabilirler. İçlerinden bazıları okuma yazması bulunmayan avam tabakası olup bilmezler. Yani Yahudilerden bazıları vardı ki Tevrat'ı okuyamaz. Bunların yegane bilgileri alimleri ile dini liderlerin anlattıklarından ibarettir. Ümmi yazamayan, yazılı şeyi okuyamayan kimsedir. Fakat böylesi yazılı şeye dayanmayan ezberinden okuyabilir. Peygamberimiz Aleyhisselam gibi. O, sen bundan önce de bir yazı okur ne de elinle yazabilirdin mealindeki beyanda da ifade ettiği üzere yazı yazamıyor ve yazılı şeyi okuyamıyordu. Ümmi yazamayan, yazıdan veya ezberden okuyamayan kimselere denilmiştir. Sadece kuruntular. Ayette geçen emani kelimesi İbn Abbas'ın kanaatine göre nakledilen asılsız sözlerdir. Bazılarına göre ise yalan manasına gelir. Kısai ise emani kelimesinin okuyuşu anlamına vermiştir. Senden önce hiçbir Resul ve Nebi göndermedik ki vahiyleri okuduğunda şeytan onun okuyuşuna ümniye bir şeyler katmaya kalkışmasın. Mealindeki ayette olduğu gibi. Onlar sadece bir zanda bulunurlar. Yani onlar sadece zan içinde olup kesinliğe ulaşamazlar. Buradaki temel mana şudur. Onlar kitap ilmine vakıf değillerdir. Kendilerine mevcut olan sadece nefsin arzu ve şehvetleridir. Ne sizin kuruntularınız ne de ehli kitabın kuruntuları mealindeki ayette olduğu üzere. Velhamdülillah.